Şırnak Beytüşşebap'tayım. Düğüne davetliyim. Düğüne geldim ama bugün kına gecesi. Gördüğünüz gibi incim top oynuyor. İlk defa hiç kimse yok. Şırnak'a herhalde Beytüşşebap'a 500. kez gelişimdir. Şırnak Uludere'deyim canlarım. Hakkari ile Şırnak'ın tam ortasında. Şırnak Beytüşşebap'a bağlı Mutluca Köyü'nde bir aşiret düğününe davetliyim canlarım. Hadi bakalım çekilsin halaylar, atılsın zılgıtlar. Şırnak Beytüşşebap'ta Mutluca Köyü'nden çıktık. Şu anda Ayvalık Köyü'ndeyiz. Hayırlı uğurlu olsun. Güneydoğu Anadolu bölgesinin incisi Şırnak'tayım canlarım. Hadi birlikte gezelim. Şırnak Silopi'deyim canlarım. Cudi Dağı'nın tam da eteklerindeyim. Hiç bu kadar boş gördünüz mü? Ben ilk defa görüyorum. Neden biliyor musunuz? Açayı oynamaz. Tüm misafirler yemek yiyor. Hadi o zaman biz de gidelim. Hem karnımızı doyuralım hem de bakalım menüde neler var. Evet, Şırnak Beytüşşebap'ta düğündeyiz. Tabii benim 500. kez gelişim olunca aşçı abilerimin hepsini tanır oldum. Şemsettin abi burada yine yemek yapıyor bıraktığım gibi. Mevlüt abi gene burada yemek yapıyor. Mevlüt amca mı?
Amcandır he.
Niye amca?
Yaşlıdır o, öyle bakma.
<laughs> Mevlüt amca ne diyorlar bunlar ya?
Kabul etmiyorum ya.
Kabul etmiyorsun değil mi? Yeter. Sen amcalığı kabul ediyor musun amca?
Evet, ediyorum.
Sen ediyor musun?
Evet, ediyorum.
Adınız ne?
Benim adım Hosti Aşan.
Efendim?
Hosti Aşan.
Huslu mu?
Evet.
Hosti. Hosti ne demek?
Hosti yani usta demek.
Ha.
Gazi Aşan.
Ha. Amca sen nereden geldin?
Ben de Altı'dan geldim.
Nereden geldin? Biraz sesli konuş amca, ben sağır oldum yemin ederim.
Tıvor'dan geliyorum. İsmail Tıvor'un köyünden geldim.
Ha, İsmail Tıvor'un köyünden geldin.
Evet.
Evet, şimdi bir sürprizim vardı. Bu düğün kimin, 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 kimin diye amcam söyledi. Sanatçı sanatçının külüne muhtaçtır. Bugünkü düğün Tivorlu İsmail'in oğlunun düğünü. Bir alkış gelsin.
Bravo. Çok ilginç şeylerle karşılaşabiliriz. Ben de çok heyecanlıyım. Şemsettin abi ne yapıyorsun Allah'ını seversen?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Çok para verse ver abi.
Yo yarın bize para verdi ya, sakladık az önce 5 milyar.
Kim para verdi? Kim para verdi?
Ha, Adil kardeş verdi bize. 5 milyar.
Ne kadar? Hani nerede? Parayı göreyim, parayı göster.
Parayı sakladık vallahi.
Göster.
Arkadaşlar götürüyor zaten.
Kim götürüyor? Amca parayı versene.
Gelmez. Amca
Amca parayı ver, niye çaldınız? Bak şimdi gel Tivorlu abi şu anda düğünün sahibi. Buradan tüm Türkiye'ye selam et İsmail abicim.
Bütün Türkiye selamlar, saygılar ben Tivoli olarak.
Bugün oğlum evleniyor de çok mutluyum de.
İşte bugün oğlum evleniyor. Hepinizden Allah razı olsun.
<laughs> Abicim bravo. Şimdi menüde neler var? İsmail abi vallahi ben sürpriz yapacaktım. Bütün sürprizi bozdun. Kendin geldin. Şimdi ben soruyorum. Çok çok azıcık bir aşçılarla sohbet edeyim gidiyorum. Şemsettin abi paranı koparamadım vallahi. Yapacak bir şey yok. Gittim İsmail abi. Gel gel yanıma.
İsmail Bey'in bir özelliği var.
Ha.
Düğünde görüyorsun kız sadece şey yapmış, ciğer yaptırmış. Bunu herkes yapamaz.
Ha bir dakika durun. Şemsettin abi menüde neler var?
Ciğer kavurma yapmış.
ciğer sota var, pilav, cacık.
Bugün kına ama.
Ha, kına için.
Daha yarın düğün.
Yarın yemek.
En büyük yarın baba bu nedir ki?
Değil mi? Bu şimdi kaç kişilik?
5000 kişilik yapmıştır.
Bu 5000 kişilik mi?
Evet.
5 kazan vardı.
5 kazan ciğer.
Tabii.
Ana çok para bozmuşsun İsmail abi.
Bir şey olmaz. Türkiye sağ olsun.
Ya canın sağ olsun. 2 konsere giderim. Aa, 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 aa. E, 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 e. Hadi Şemsettin abi. Aa, aa, Evet, Tıvorlu İsmail'in düğünü de böyle olur. Ekibi de böyle olur. Bir şey olmaz abi. İki türkü söylersin. Allah hepsini geri verir sana. Ne olacak?
Amin, amin, amin.
Dedim mi zaten hepsini kazanır.
Darısı herkesin çocukları başına.
Dostlarımız sağ olsun. İyi ki varlar abiler, amcalar, değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
Ama bu da Hakkari'de benim çok değerli,
Tabii Hakkari'den geldik.
değerli amcam oğlu. Orada da çok güzel bir hizmet yapıyor Hakkari'de.
Öyle mi?
Lokantası var.
Tamam o zaman aşçının halinden anlar. Bir bahşiş alalım aşçıya.
Aşçı biz zaten verdik bu aşçıların başını ben topluyorum.
Olmaz abi.
Onların patronu benim.
Tamam. Ha bu, sen mi yemekleri yaptın?
Tabii onların patronu bak.
Allah Allah.
Hepsini topladım onlardan bak.
Olsun, patrondan alalım, ver abi.
Bak hepsini ben topladım bunlardan.
Sen onun cebine Şemsettin abi nereye gittin? Sana çalışıyorum ya. Abi para ver.
Hepsini ben onlardan topladım.
Olsun sen 250 lira para ver de onların bugünkü ter parası.
Vereyim.
200 daha ver.
Yok yok versin, evet. Veysel amca neredesin?
Ha buradayım.
Veysel amca nerede?
Veysel.
Benim burada Veysel, ha. Veysel amca bu senin. Abi bu da senin.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Bugünkü günlük.
Ya Şemsettin Bahar gibi var mı Türkiye'de?
Estağfurullah.
Var mı?
Ben çalışanın arkasındayım ya. Kesene bereket abi. Vallahi sen kendin geldin. Nereden bileyim patron olduğunu? Benim haberim yoktu. Tamam hadi Şemsettin abi gel. Aa, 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 aa. Evet beyler yemek yedi. Şimdi sıra hanımlarda. Önce erkeklerin yemek yemesinin sebebi hanımlara onlar hizmet ediyorlar çünkü. Önce onların doyması lazım. Burada bir yardımlaşma var. Gençler elden ele aşçılar dolduruyor. Servisleri de gençler hanımlara yapıyorlar. Önce erkekler doydu, şimdi hanımlarda sıra. Yanımda Tıvorlu İsmail abinin yengesi var.
Evet.
Merhaba yengecim, nasılsın?
Sağ olasın, Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Adın ne? Teşekkür ederim.
Adım Saliha.
Salih yenge nereden geldin?
Ben Antep'ten geldim.
Antep'te ne yapıyorsun?
Ha, ben ev taşınıyor, ev halıyorum.
Sen orada mı evlisin?
Evet. Evim burada oraya taşıyorum.
Enişte nereli?
Enişte Antep'te.
Buralı mı o da?
Yok Antep'te.
O Antepli mi?
Ha Antep'te. Necin kalna Allah nursan.
Gel gel teyzeciğim gel, merhaba.
Hoş geldin canım kızım.
Hoş bulduk anneciğim, annem.
Kapalı devri babı kızı gaydara.
Yenge. Anne senin adın ne?
Meryem.
Navte.
Meryem, Meryem.
Meryem anne, sen Tıvorlu İsmail abinin neyi oluyorsun?
Efendim. Akraba. He.
Akrabasınız ha. Halay çekeceğiz mi bugün? Ha? Şu ellerindeki kınaya bak, kınaya. Ay yerim seni ya. Niye yaktın bu kınaları?
Düğün var, düğün var. Evet, boş kana gitti desti.
Ne diyor?
Düğün var, düğün var.
Ha düğün var.
Ha, düğün var.
Düğün için yaktın. Bana niye yakmadınız?
Ha, düğün için.
Yenge sen de çok havalısın. Yine doldurmuşsun gelmişsin altınları. Bak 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 bak. Aa bu saatte altın mı yenge?
Ha, altındır.
Hepsi altın mı? Kemerin?
Ha, hepsi altındır.
Bu da mı altın?
Ha, bu da altındır. Cihan.
Ay maşallah maşallah. Bileziğin var mı yenge?
Ha, valla var.
Maşallah. Yüzüğün de var.
Ha, ziziki var.
Bu da altın mı?
Ha, bu da altındır.
Peki bunların hepsini amca mı aldı?
Ha, hepsini amca aldı.
Peki almasaydı ne olurdu?
Bir şey olmadı.
Sen mi aldırdın, kendi mi aldı?
Ne onu aldı?
O kendi aldı.
Ha.
Niye el alem içinde laf ederler değil mi?
Yok yok valla.
Laf ederler mi? Altını az olsaydı laf ederlerdi değil mi? Ha? Siz Tıvorlu İsmail'i neyi oluyorsunuz?
Ben yeni oluyorum ben.
Yeğenisiniz.
Kendisi dayım oluyor.
Ha dayın. Adı ne canım?
Hacer.
Hacer, şimdi yengemizin çok Türkçesi yok. Şu altınları bir göster hayatım. Şöyle bir göster. Göster. Sürmelerini göster. Şöyle dön senin şu güzelliğini bir görsünler.
Oh canım yengem. Yenge yenge Kezban yenge, muhtar mı oldun Kezban yenge, canım yengem. Yengem çok süslü ama baksana fistanı da giymiş.
Yok elbise güzel değil bugün.
Çok güzel.
Yarın güzel giyeceğim.
Yarın ne giyeceksin?
Ha, yarın. Yarın çok güzel giyeceğim.
Hacer, burada altın almayan erkeğin karısını laf ederler mi?
Yedi öyle. Bizde adet yani.
Ne diyorlar mesela?
Usulümüz odur. Altınları bol götürüyor.
Değil mi?
Evet.
Karısına altın takmamış derler.
Evet.
Bak senin de var. Sen kaç yıllık evlisin?
Ben 30.
30 yıllık evlisin. Yaşın kaç?
40.
10 yaşında mı evlendin?
Evet. 17 yaşında evlendim.
O zaman 47 yaşında oluyorsun. Değil mi? 40 olmuyorsun.
28 yıldır ben evliyim.
28, o zaman 45 yaşındasın. Bakayım bu altınlara. Oh, bunları sen kendin mi aldın? Kocana mı dedin? Al bana dedin.
Evet.
Ha. Peki bu ablalar kim?
Ben TIVORLU İsmail'in halası, hala oğlu, benim hala oğlum oluyor.
Ha, bu telefonun arkasındaki euro ne ya abla ya?
He. Evet.
Niye?
Altında.
Ölüm kalım parası mı?
Evet, evet.
Ah canım benim ya. Niye buraya 100 euro koydun? Gerçek mi bu euro?
Gerçek.
Kim verdi sana bu parayı? Kocan mı?
Eşim verdi.
Ne dedi? Ölüm kalım parası.
Dedi evet ben Van'dan köye gelmişim. Dedi sana lazım olursa harcarsın.
Ha, sen Van'dan mı geldin?
Evet Van'dan gelmişim.
Adın neydi abla senin?
Perihan.
Perihan abla. Peki başka para vermedi mi? Sadece onu mu verdi?
Başka para da var. Altınlarımı da takmadım.
Niye takmadın?
Vallahi getirmedim.
Yarın takacak mısın?
Ya vallahi Van'da kalmış getirmedim.
Sen altın takmayacaksın.
Takmayacağım.
Vallahi kızlar sizler de laf edersiniz diye ben de bütün altınlarımı taktım geldim. Aynen. Bak bak şuna bak, eli kolu bomboş dersiniz diye korktum sizden. Evet, sonra bir de bana diyorlar ki altın takma. Bekarım ben. Koca bulamazsın diyorlar. Olsun vallahi. Koca bulmaktansa...
Bekarlar takmıyorlar. Biz diyor bekarlar diyor yok evli sanacaklar. Altın takmıyorlar.
Hala ne siz dedikodu yapın ne de ben evleneyim, boş verin.
He.
Dedikodu değil mi? Laf etmeyin daha iyi. Altınlarım var tak. Kendim çalıştım, kendim aldım yenge bak.
He, hayırlı olsun.
Vallahi.
Vallahi çok altınlarım var.
Aynen, çok şükür. Peki ne kadar parayla yolladı seni enişte?
Enişte vallahi çok verdi. Bir 2-3 milyar verdi.
2-3 milyar mı verdi? Ne kadar takacaksın düğünde?
Düğüne. Vallahi bütçeme göre takarım. Belli değil yani.
Yarın hani ağalar belirleyecek sıralamayı.
Hı hı.
Sen de o miktara göre para takacaksın.
Evet, yani ona göre.
Peki kafanda ne var hala?
Vallahi kafamda iki var.
2000 lira mı takacaksın?
Evet.
Ha.
Evet.
Bu 100 euroyu versen de olur.
Olur, veririm.
<laughs> Şaka yapıyorum kızlar. Şimdi yemeği yediniz değil mi? Bir tek ben kaldım. Beğendin mi yemeği?
Evet, çok güzel. Yemek çok güzel.
Değil mi? Vallahi buradaki aşçı güzel yemek yapıyor değil mi?
Güzel yapmış. Eline sağlık.
Peki bu ciğeri sen mi güzel yaparsın yoksa aşçı mı?
Vallahi yani biz daha güzel ya. Dün akşam ben yapmıştım, daha güzel olmuştu.
Sen nasıl yapmıştın?
Ben daha değişik yapmıştım. Bu zebze koymuş, ben sade yapmıştım.
Ha, sebze koyulunca hani fazlalaşsın diye koymuştun.
Evet. Evet, yani şu karabalık çok, ona göre zebze katmış.
Aynen. Doğru. Peki normalde ciğer nasıl pişirilir?
Güzel, ile güzel cana yıkayacaksın. Sonra suya ateşe bırakacaksın. O şeyi biraz yeşil su bırakıyor. Onu bırakacak, tekrar yıkayacaksın. Sonra bırakacak, iyice pişecek. Sonra yağını, acı biberini güzelce kızartacaksın, üstüne dökeceksin.
Ne güzel anlattın öyle.
<laughs>
Yerim seni, gel bir öpeyim ya. Ne güzel anlattı maşallah ya.
Teşekkür ederim.
Kızlar hadi afiyet olsun. Aşağıda eğlence başladı. Yenge. Yok yemek yemedim yenge. Hadi birlikte yiyelim. Hadi birlikte yiyelim. Hadi. Afiyet olsun.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun yenge?
Alana gideceğim, düğün oynayacağım.
Ha sen halaya gideceksin.
Evet.
Hadi Beytüşşebap'ta herkes misafirperver mi misafirperver. Herkese bir çay, bana bir tepsi çay. Herkese bir demlik çay, bana güm güm çay. Şu anda yanımızda Azat var. Azat, sen bu çayları sen yapıyorsun değil mi?
Evet, düğün organizasyonu yapıyorum. Evet.
Organizasyon senin, çayları sen demliyorsun.
Evet, ben demliyorum.
Şimdi evlatlarla birlikte oturduk, yemekten sonra bir çay keyfi yapalım dedik. Onlar da benimle birlikteler. Yerim sizi yakışıklılarım, bir tanelim.
Ablam çok...
Sen daha güzelsin oğlum, nasılsın?
Ya iyiyim, siz nasılsınız abla?
Ben de iyiyim. Bahar ablanı izliyor mu?
Nasıl izlemiyorum? Şimdi yaptığınız iyilikleri gördüm. Engelli bir kızın yanına gidip onu sevdiniz.
Ya canım.
Çok yardımcı bir insansınız. Çok iyisiniz.
Canım. Canım o senin güzelliğin evladım. İnsan olmak bunu gerektirir.
Evet de ama siz güzel bir insansınız.
Canım o senin güzelliğin. Oğlum senin bu gözlerinin güzelliği ne olacak?
Babamdan çek.
Gel bir kere öpeyim. Gel bir kere öpeyim. Gel. Babandan mı?
Evet.
Heh, şu kendini bir göster. Babandan mı?
Ama abla, Adar'ın, bizim Adar'ın gözleri senden daha güzel değil.
<laughs> Gel seni de öpeyim bir kere. Heh. Vallahi bu benden güzel. Kime çekmiş gözler Adar?
Ben babamın gözü de mavi.
Ya bana versene oğlum ya. Çok güzel. Ha? Şu gözlerini, şu yakışıklılığını bir göster bakalım. Göster bu oğlumun güzelliğini görsünler. Bahar teyzeni izliyor musun?
Ne?
Evet.
Bahar teyzeni izliyor musun?
Evet. Sen bir kere Servet İmam düğününe gelmiştim. Ben orada seni görmüştüm.
Görmüş müydün?
Evet.
Seviyor musun Bahar teyzeni?
Evet.
Ben de seni çok seviyorum.
Biz
İzlemeye devam. Söyle oğlum.
Ben de seni görmüştüm. Ben hastaydım, düğüne gelememiştim. İmam
sizi YouTube'dan izliyorduk.
Ya yerim sizi. Sosyal medyada takip ediyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet.
Aferin.
Instagram'dan, YouTube'dan.
Aferin, aferin size oğlum. Aferin. Birlikte hem ülkeyi geziyoruz ama yanacağız. Siz oraya geçin, biz bir çay muhabbeti yapalım. Bir tane de çay ben alayım. Şimdi bir tane çay ben alayım Azat. Çocuklara ben çok düşkünüm.
Afiyet olsun.
Onları görünce dayanamıyorum. Hakkını helal et.
Helal olsun, ne demek, hoş geldin.
Bir tane çay ben alayım Azat. Şunu da şöyle koyayım. Bu düğünde kaç kişi var? Bugün ünlü bir insanın düğünü var, değil mi?
Evet, ünlü bir insanımızın düğünü.
Bu bölgede, Güneydoğu Anadolu bölgesinde TIVORLU İsmail'i herkes bilir.
Herkes tanır, herkes tanır.
Kiminin akrabası, kiminin dostu, kiminin arkadaşı, kiminin abisi, kiminin babası.
Kiminin abisi, babası. Aynen.
Bu düğünde kaç kişi var Azat?
Şu anda 1500 kişiye yakın misafirimiz var. Ama yarın 5000 kişiyi bekliyoruz Allah'ın izniyle.
Bugün kına gecesi, yarın.
Kına gecemiz bugün. Yarın düğünümüz var.
Hı. Bugün 1500 kişi var.
1500 kişiyi ağırlayacağız Allah'ın izniyle. Yarın 5000 kişiyi bekliyoruz.
İnşallah. Azat peki bu kadar güğüm güğüm su ne yapıyorsun?
Ancak yetiyor.
Değil mi?
Bizim adetimiz sadece çay içmek. Çaya çok düşkün bir milletiz. Aynen.
Topluluk değil mi? Ben de çaya çok düşkünüm.
Afiyet olsun.
Sana yemin ederim var ya, günde belki 50 bardak içiyorum.
Doğrudur.
Aslında şekersiz içmek lazım ama ben şekersiz çayı hiç sevmiyorum.
Gerek yok şekere bence. Bence kullanmayın.
Değil mi? Canım benim, eyvallah. Bir de buralarda kıtlama çay önemli.
Aynen öyle.
Kıtlama çayı böyle ıslatıyoruz biraz.
Afiyet olsun.
Atıyoruz ağzımıza.
Afiyet olsun.
Buralarda öğrendim. İyi ki de öğrendim. Oo, çayın çok güzelmiş Azat.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Bu su böyle güğümde kaynıyor ki.
Aynen öyle. Güğümde kaynıyor, ocağa bırakıyoruz. Maksat orada ısınsın. Orada soğumuyor.
Böyle güğümde kaynamasa diğer
Yetişmiyor. Yetişmiyor, bir de tadı daha, güğümün tadı daha güzel.
daha güzel olur.
Aynen öyle.
Peki kaç kilo çay harcadın bugün?
Bugün daha yeni başladığımız daha 2-3 kilo, daha 15-20 kiloya kadar gider bugün.
Ha, 20 kilo çay mı demleyeceksin?
Aynen. 2 gün 20 kilo gider. Geçen gün başkanın düğünü vardı, 35 kilo çay demledik. Aynen.
Gerçekten mi? Aa, o zaman bir kişi başına ne kadar çay düşüyor? 10 bardak çay düşüyor.
Belki daha fazla.
Daha fazla.
Elimizden geldiğince çay dağıtmaya çalışıyoruz biz.
Doğru. Peki servisi nasıl hızlı yapabiliyorsunuz böyle?
Arkadaşlarım var arkada. Onlar yetiştiriyor, ben servis yapmaya çalışıyorum.
Oh, evet, gelen çay alabilir. Bizim ekip de çay bekliyor. Yönetmenimiz Emre de alsın. Alın çocuklar, gelin çay alın, gelin gelin. Gel oğlum gel.
Gel oğlum al gel. Oh oh oh. Yakışıklılarım benim maşallah bunlara. Peki Azat, burada kaç kişi çalışıyorsunuz?
Şu an 8 kişiyiz.
Peki herkes yövmiyeli mi?
İşi ben tuttum, yövmiye veriyorum arkadaşlarıma.
Peki günlüğünüz ne kadar?
500-700 günlük.
Çalışanlara.
Aynen.
Peki sen işi ne kadar aldın? 20 kilo çayı ne kadara mesela burada satacak?
Bir 15 bin. Sandalyem, masalarım da var.
Ha, hem sandalyelerin hem masaların var hem de 20 kilo çaya kadar demleyeceksin 15.
Aynen. 15 bin. 15 bin, 16 bin. O düğünden düğüne değişiyor.
Peki bahşiş oluyor mu?
Oluyor genelde.
Oluyor.
Nasip. Düğünden düğüne değişiyor.
Peki bahşişi aranızda mı bölüşüyorsunuz?
Bölüşüyoruz.
Kime, sana mı getiriyorlar bunu?
Bana veriyorlar zaten. Onlara veriyorlar, fark etmiyor.
Peki ne zamandan beri bu işi yapıyorsun?
Ben 15. yılımı deviriyorum.
Ay maşallah. Peki çayın zararları ve faydaları nelerdir? Çay kansızlık yapar, onu biliyorum.
Çay kansızlık yapıyor ama var ya, çay olmadan da olmuyor.
Değil mi ya?
Yemin ederim.
Yorgunluğumuzu atıyor ya.
Kansız olayım ama çaysız kalmayayım.
Ya öyle deme.
O kadar.
<laughs> Gerçekten mi?
Aynen. Çaysız olmayan.
Ne kansız olalım ne çaysız olalım ya, değil mi?
Yani. Ya bizim millet çaya çok düşkün. Daha önce de kaç defa düğünlere beraber gittik zaten, nasip oldu. Gördünüz zaten, millet çayı çok seviyor.
Doğru. Ama Türkiye'nin her yerinde böyle. Sadece Güneydoğu'da değil.
Bizde Güneydoğu'da biraz daha ileride bence.
Evet, doğru. Daha fazla.
Yani hiçbir düğünde 20 kilo çay dağıttığınızı duydunuz mu? Zor.
Zor. Doğru. Ama bir de şöyle bir şey var. Buralarda çay vermediği zaman bir de ayıp.
Aynen öyle. Yemek vermeyin, çay verin.
Aynen, çay bile vermediler derler.
Aynen öyle derler.
Ay ben de buralar gibi oldum vallahi.
Yemek ver. Hoş geldiniz.
Buralarlılar gibi oldum.
Hoş geldiniz. Her zaman bekleriz.
Fahri Şırnaklıyım ben. Herhalde 500. kez geliyorum.
Hoş geldiniz.
<laughs> Çünkü sizi seviyorum. Ben ülkemi seviyorum.
Biz de sizi seviyoruz. Hoş geldiniz memleketimize.
Karış karış ülkemin her yerine aşığım. Siz yeter ki toplanın, ben hep gelirim.
Vallahi biz de hep sizi bekliyoruz. Görmek istiyoruz.
Canım benim, sağ olun. Peki.
Yani düğünümüze şeref verdiniz. Renk kattınız düğünümüze.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Şimdi bu çayları o zaman dağıtmaya biz devam edelim. Sonra halayımız var zaten. Herkes yorulacak.
Aynen.
Yoruldukça yorgunluk çayı isteyecek.
Aynen öyle yapacağız.
Değil mi?
Yoruldukça yorgunluk çay vermeye devam edeceğiz.
Aynen. Hadi o zaman çaylarımız beklemesin, soğumasın.
Öyle yani.
Halaya gidelim. Sen halay çekecek misin?
Hoş geldiniz. İnşallah çekeceğim.
Çekecek.
Tabii abimizin düğünü çekmek olmaz.
Nasıl fırsat bulacaksın?
Sıkıntı yok, bırakır gideriz. 5 dakikada olmasın.
Öyle. Değil mi ya? Bir şey olmaz.
Aynen.
Hadi o zaman düğüne.
Hadi. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.